Rüzgardan ateşleri hasretinle yaktın da Bir seni yakamadım Beni yaktığın gibi Çölde su Mahpusta gün Oruçta ekmek gibi bekledim seni Sense Sense araya Korkular koydun Yasaklar koydun Bitmez tükenmez Engeller kurdun. Şimdi neredesin diye sakın sonra. Sen çağırdın da ben gelmedim. Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara bu kasvetli akşamlara darılmazdım. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım. Yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim. Kalanlara acımazdım. Sen varken, sen varken böyle üşümezdim titremezdim. Masumdum çocuklar gibi. Böyle delirmezdim. Küfretmezdim. Hele ölmeyi. Hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin. Sen yaktın da ben yanmadım biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım. Olmadı. Bütün korkularına arka çıktım. Olmadı. Dağlara merdiven dayadım. Olmadı. Haziranda kar oldum. Yağdım avuçlarına. Olmadı. Sevdim. Olmadı. Yandım. Olmadı. Taptım, taptım. Olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Gidiyorsun, biliyorum. Git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir daha görmek istemiyorsan çek silahını daya sırtıma. Titrersem namerdim. Sen vurdun da. Ben ölmedim. Sen vurdun da. Ben ölmedim.